Az kaldı, biraz da annemle kavuşuyorum. Yani aslında buraları hiç özlememişim ama beyaz olunca bir hoşuma gitmedi değil. Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'da ikinci günüm. Annemle yürüyüşe çıktık şimdi. Biz böyle hep bir çiftliğimiz var. Kaldığımız şehrin çiftliği. Oraya geldik. Birazcık orayı göstereceğim size.
Bak kapıda ama yine de güvenmiyor kızım ya.
İşte bu yıl açmamışlar yolları. Annemle mücadele ediyoruz düşmemek için. Biri kardan adam yapmış.
Hani
Var ya, içimde kaldı ya. Keşke burnu limon yok, top ya.
burnu da mandalina
Top yapmışlar.
onu.
Yaprak. Ben de kardan adam yapmak istiyorum. Keşke birazcık daha yazsaydık. Şurada tavuklar var. Bahsetsene.
Yaz geldi mi burada yeşillikte yayılıyorlar. Ondan sonra arabanın içine giriyorlar bunlar. Hep arabanın içine yumurtluyorlar. Arabanın içinde uyuyorlar. Onların evi yok arabanın içinde. Adam şimdi burayı yedirdim buranın çimenini. Buradan da yerini değiştiriyor, öbür tarafa götürüyor. Öbür tarafta yapıyorlar. Ama bugün çok az tavuk var herhalde. Soğuktan dışarı çıkmamışlar. Başına toplanıyorlar.
Evet.
Cıkı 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 konuşuyorlar.
<laughs> Yazın buraları çok güzel oluyor. Yeşil yeşil böyle ağaçların yaprakları falan çok hoş oluyor. Ama kış da fena değil ya. Bence beyaz da güzel. Burada Almanlar köpeklerini gezdiriyorlar falan. Millet koşuyor hep ya. Bu havada bile koşuyorlar. Bu Almanlar niye böyle anne ya?
Almanlar şey yapıyor sürekli. Yürüyüşe gidiyor. Kar, yağmur yürüyüşe gidiyor. Yeni olan bebekler bile yürüyüşe çıkarıyor bunları.
Maşallah bereket. Biri buraya yatmış. Vay be, insanlar biliyor bu işi.
Şöyle burada demin gördüğünüz tavukların yumurtalarını alabiliyorsunuz.
Para basıyorum, buradan alıyorum. Buradan parayı alıyorum, buradan yumurtayı alıyorum. Buraya şimdi bazıları yumurtaları yedi mi kartonlarını getirip buraya bırakıyor.
Şu çiçek de güzelmiş ha. He.
Zebir
Çocuk olmak vardı be.
Var hadi şeyler, güvercinleri var. Bir gün gelin çek bakayım.
He, güvercinleri var, doğru. Evet arkadaşlar, bugün Almanya'da 7. günüm galiba. Bir hafta oldu geleli. Ve şu an arkadaşımla Düsseldorf'a gidiyoruz. Biz Düsseldorf'un bir küçük köyünde kalıyoruz. Ve dedik hani büyük şehre gidelim, bir gezelim ne var ne yok diye. Ondan dolayı dedim size de Düsseldorf'u göstereyim. Was sind das für die Touristen hier? Nereden çıkıyorduk ya?
Hier Messer.
Dings?
Also nicht im Paket auf.
Almanya. <laughs> Almanya'da gözleme satıyorlar. Şu an turist gibi buraları çekiyorum. Şu güzelliği göstereyim. <laughs>
Wir müssen links rein.
İnşallah sagt keiner Datenschutz, das wäre für mich voll peinlich.
Bir şey demezler. Oh, der.
Das überteuert ist.
Ich habe damals, glaube ich, 8 Euro gezahlt für zwei. Aslında ist okay.
Bence 8 euro çok ya.
Ama iki tane.
Ben liraya çeviriyorum, sonra çok geliyor. <laughs> Aynen. Bir dakika. Geçmem lazım. Türkiye buraya böyle koymuşlar. Ha, Türkler para koymamış. Mağazaya geldik arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bir tane kot etek aldım. Burası uygun bir mağaza. Primark. Ach so, muss man da hoch? Ay çok tatlı. Şu ağaçları da çekeyim. Buraya ağaç dikmişler. Seni de çekeyim.
Nein.
<laughs> O kadar çok gelmişim ki buralara hiç hevesim yok hiçbir şeye.
Burası Düsseldorf'un meşhur yeri. Königsallee.
Oh, ich weiß es gar nicht.
Galiba Königsallee adını da bilmiyoruz.
Sol tarafta bütün dükkanlar var.
Aynen burada şeyler var. Bütün markalı, pahalı yerler. Biz hiç yanından da geçmiyoruz. <laughs> İşte böyle. Bazen buna su fışkırıyor. Fışkırmıyor mu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? İşte Almanya ama <laughs> büyük şehirler biraz pis. Trenin içi de çok pisti. Aslında bir görseler. İstanbul'da her yer tertemiz.
Ja.
Almanya, Almanya diyorlar. Almanya'yı bilmiyorlar.
Tasche, die mir
Neyse.
So gitmemiz lazım.
Şu an Düsseldorf'ta pazara geldik. Yani pazar gibi bir yer. Burası her gün mü açık Sude? Sadece cumartesi gelmiş galiba.
Ach so, ya abi. <laughs>
<laughs> Arada ben de diyorum, ben de ilk defa geldim.
İğrenç.
Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Her einfach so Türkiye'deki şeylere benziyor.
Bilmiyorum, çok da pazara benzemiyor aslında. Daha çok böyle takılmalık bir yer. Almanlar içki içiyor. Ay üf, her yer duman. Ha, burada da şey bal satıyorlar.
Voll der Wurstjack.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey, Almanya'da hani Türkiye'deki gibi dışarıda hep yemiyoruz. Öyle yapmadığımız için markete geldik.
Weil wir das nicht gefunden haben.
Marketten alacağız. Burası Lidl diyoruz buraya.
Aslında dışarıda yemek istedik ama bulamadık.
Yani yiyecektik aslında bir şey. Yemek yemeyecektik. Tatlı bir şey alacaktık. Ama şey bulamadık. Ondan dolayı buraya geldik.
Welchen willst du?
Bir tane fark etmez, bir tane. Ben bunu alıyorum bir tane.
Schokobrötchen.
<laughs> Şey, Almanların meşhur tatlıları şunlar. Biz burada Berliner diyoruz ama Almanya'nın farklı yerlerinde farklı isim veriyorlar.
Ham diyorlar.
Dur ama seni çekiyorum bu arada <laughs> ya.
O kadar güzel mi?
Kilise burası herhalde ora.
Herhalde bak yukarıda zaten Kreuz.
Ya. Sanırım tek özlediğim şey şu Almanya'nın sokakları. Çünkü Türkiye'de böyle taş yok ya da varsa hatırlamıyorum.
Arnavut kaldırımı. Gibt's da?
Var mı?
Heißt doch Arnavut kaldırımı değil mi?
Ama ne bileyim ben.
Vardır bence.
Ama ne bileyim, burası daha farklı. Burası Almanya.
Burası Almanya, alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum, düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya, sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum.
İstanbul'dan sonra burası benim için hiç hiç olsun.
Sorry.
<laughs>
Beğenmedi hanımefendi.
Beğenemedim, kusura bakmayın. Ne kadar hızlı akıyor.
Artık geri dönüyoruz.
Hoşça kal Düsseldorf.
<laughs> Şu an iş yerine geldim. Kardeşim bugün çalışmıyor diye ben onun yerine çalışıyorum. Size burayı da göstermek istedim. Burada işte hani görevimiz sadece sipariş almak. Burada böyle siparişleri alabiliyoruz. Ben en son geçen yıl çalıştığım için unuttum sayıları. Ondan dolayı yani sayıları yazıyoruz buraya. Sonra onlar da burada hani siparişleri alıyorlar. <laughs> Guten Tag. Mal die Mister. Eine Margarita. Donato, sprich mit uns Italienisch. Komm. Erzähl auf Italienisch. Bu domuz eti. Allem hier am Pizza machen.
Machst du Video schon einge?
Nein, ich habe nur ein Video gemacht. Aber ich mache jetzt. Ich mache Deutschland-Vlog.
Machst du
Vlog. Ja, weißt du?
Ja?
Ja. Dann mache ich dich auch rein, Nico. Dann kannst du gucken.
YouTube?
Ja, YouTube. Burada domuz eti var. Buradan döner yapıyorlar. Patates kızartması. Burada da pizza yapıyorlar. Sorry, erzähl?
Hallo.
Hallo.
Kannst du einen großen Pommes bitte machen?
Ohne Zwiebel, ohne Salat, dann ist es die 49.
Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum. Cadillac'ler Ayban, çekirdek ve ayran. Normal arkadaşım yok benim, hepsi birer hayvan.
Danke, tschüss.
Elin oğlu zıplayarak inerken uzaydan. Benim hiç kimseye dokunmamışın ufak bir faydam. Yalandan
Bitte schön. Şimdi bana aioli verdiler. Bu aioli şey kendi yapıyor patronumuz. İçinde ne vardı, bir dakika düşünmem lazım. Mayonez var. Sonra bir şeyler daha katıyor kendi tarifi. Sonra bunları şimdi ben yani telefon gelmediği sürece bunları doldurmaya başlayacağım. Bunları da böyle kapatıp böyle satıyorlar. Almanlar bunları mesela böyle ekmek gibi küçük küçük şeyler yapıyorlar. Ekmek yapıyorlar aslında küçük küçük işte hamurdan. Onunla birlikte çok güzel biraz mayhoş tadı var. Ben de çok seviyorum. Komm.
Vay alan vay.
<laughs>
Vai, Italiano Alam.
Maschine, Maschine. Bunlar da pizza Brötchen, demin aioli yaptığım şeyin yanında yiyorlar.
Prima. Hepsi Käse, hepsi Spinat.
Hep şey, Spinat Türkçesi neydi ya? Unuttum.
Die haben Beste.
Ja, beste hier, ne?
Ah, wenn geht in Istanbul, sagt dies die Leute von der anderen Welt.
Das hier ist eine Wurst.
Ja.
Guck mal, das ist eine Wurst.
Ja, deutsche Wurst, ne?
Deutsche, wirklich deutsche Wurst.
Ja, deutsche Wurst, richtig.
Die beste, knusprig, knusprig.
Ja.
Knusprig. Es ist
Familienpizza?
Sprechen, sprechen. Sprechen. Das ist Familienpizza von Athen.
Okay.
Gemacht Nikos Kuvatas mit professionell Papier so groß.
<laughs>
5 Jahre in Western.
Diyor ki Familienpizza diyoruz buna.
In Pizza.
Yunan kendisi.
Yunan.
Beste Grieche.
Die beste Pizza in Deutschland.
Ne? In Deutschland.
Nordrhein-Westfalen.
Ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düş.